Evet arkadaşlar, size biraz Woodbridge'den bahsedelim. Çünkü biz artık Woodbridge'de yaşamaya başladık. Gördüğünüz gibi evin kapısında kendine özel gölü var. Bırakın havuzu, gölü. Burası böyle çok güzel bir yer. Biraz zenginlerin, biraz demeyelim, baya baya zenginlerin yaşadığı bir mahallede yaşıyoruz.
Oha, bakalım.
O taşıyden gitti. Gördüğünüz gibi şöyle evler var. Şu şekilde. Yani bütün evler kendine mahsus özel yolları var evlerin.
Şurada diye şey yapma.
Özel havuzları, bahçeleri. Gerçekten herkesin kendine özel bir hayatı var burada. Gördüğünüz gibi şu kocaman alan bir eve ait. Amerika'da böyle bir eve sahip olmak, şu gördüğünüz ev en az 500 bin dolarlık bir evdir. Size öyle söyleyeyim. Yani buralar biraz pahalı ve zenginlerin yaşadığı yerler. Biz de şöyle yani devam edelim.
Buraya mı gidiyor?
Biz de şöyle bir etrafımıza, mahallemize bir bakalım, göz atalım. Ne var ne yok, nasıl bir yerde yaşıyoruz diye. Şöyle bir gezmeye çıktık. Gerçekten buralar güzel. Yani böyle kendinizi tatil köyünde gibi her an, yani en az 6 ay boyunca yazlık bir tatil köyünde gibisiniz. Gerçekten keyifli yaşamak. Amerika'yı, yaşadığımız yeri merak edenlere şöyle birazcık göstereyim istedim. Şöyle gördüğünüz gibi ama şey var, yolun kenarında hiçbir şekilde kaldırım göremiyorsunuz. Maalesef kaldırım yok. Çünkü insanlar hiçbir şekilde yürümüyorlar. Şöyle şöyle eve giriyorlar. Ve evler gördüğünüz gibi tek katlı genelde ve uzun büyük evler. Ve gördüğünüz gibi kaldırım yok. Bize arabalar görünce direkt kendileri yavaşlıyorlar ve bizim yanımızda diğer taraftan gidiyorlar. Şöyle bisiklet sürenler, yürüyüş yapanlar, bizim gibiler bayağı var. O yüzden sorun değil yürümek. Evet. Evleri de mahalleyi de aralarda size birazcık gösterelim. Biz de sizinle birlikte ya da siz de bizimle birlikte birazcık gezin. Şöyle buradan yukarı gidiliyor. Biraz köy, modern köy diyelim buralara. Gerçekten köyler ama bayağı modern bir köy düşünün.
Biraz
Evet. Şöyle. Evet, iki tane daha araba geliyor. Şimdi şöyle biraz daha kenara kalkalım. Şöyle gösterelim. Hemen yanımız orman. Yürüyüş yapmak için de ekstra bir yerlere gitmek gerekmiyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi bizim köyde de taşlar böyle üst üste yığılır, yapılırdı. Burada da aynı şekilde evler var. Ve bu evlerin en ucuzu inanın bana 450-500'den başlıyor. Bakın şöyle karşıda bir ev var. Tabi bunu ev demek biraz zor ama ev gerçekten. Tabii. Ha?
Yoluna baksana.
Evet, içinde kaç kişi yaşıyor bilmiyoruz.
Bayağı bir yolu var yani.
Bayağı bir yolu var ve kendine özel şöyle gördüğünüz şu taşların ilerisi bu eve ait. Güzel. Ne mahalleyi sevdik. Güzel mahalle. Mahallemizi sevdik yani. Şöyle. Siz de bizimle birlikte biraz gezin istedik. Siz de birazcık gezdirmiş olduk bu arada. Biz de ilk defa buralara geliyoruz şöyle gezmek için. Çünkü biz buraya taşınalı daha kaç ay oldu? 2 ay oldu. Bugün 2 ay. 2 ay 2-3 gün olmuştur. Ve yazı gelmesi çok iyi oldu bizim için. Alışma sürecimizi hızlandıracak bir durum. Doğal olarak. Gördüğünüz gibi şuradan da bir eve gidiliyor. Ve evi göremiyorsunuz bile. Ormanın içinde. Köy. Bildiğiniz köy yani. Şöyle sade çiçeklerimiz var, ağaçlarımız var. Şöyle güzel. Çok güzel, çok güzelmiş baksana. Biz bizimkine şey diyorduk ama ev ormanın içinde.
Şuralar bizim Karadeniz.
Evet, tıpkı Karadeniz gibi gördüğünüz gibi. Sadece evler daha modern. Yollar daha düzgün. İnsanlar genelde araba kullanıldığı için kaldırım yolu yok. Kaldırım yok yani yürümemiz için, insanların yürüyebilmesi için kaldırım yapılmamış. Bu kadar söyleyelim yani size. Ne demek istediğimizi anlarsınız o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Birazcık şöyle biz de yürüyelim. Ay çok güzel ha. Evet evet, bayır bayır yollardan yürüyoruz. Akşam yürüyüşü zamanı. Birazcık daha video çekeyim size arkadaşlar. Kerem'e bir de geldik ya, değil mi? Baksana ne güzel dere akıyor. Yanımızdan dere akıyor. Ay ne güzel ya. Bayıldım. Şıldır şıldır sesi geliyor.
Bizim köyde de akıyor.
Ha ama hiç böyle bu kadar yakınında yol yok. İşte bu kadar modern değil, onu diyorum aşkım. Modern köy buralar. Bayağı modern köy. İleri git ki. Şu ağaca dokunabileyim. Şimdi size hasılatımızı gösterelim. Sonra da şu bayırdan çıkacağız. Amerika'da uzun zaman olmuştu bayır bir yoldan gitmeyeli. Şu anda bizi zorlamak oluyor. <laughs> Ha.
Burada bisikletle çıktığını düşünsene.
Ay yok ya, ben buradan bisikletle çıkamam.
Şu ağaca bak ne kadar tuhaf.
Evet, sarılmış birbirine. Ama çok güzel evler var inanın. Bu evler en az 1 milyon dolar. Öyle evler var yani.
Bak aslında basit bir süs yapmış ama güzel olmuş.
Ama çok güzel olmuş. Evler çok güzel inanın şöyle. Bu etraftaki evler 700 bin dolar, 1 milyon dolar, 1 milyon 350 bin dolar. İnanın çok pahalı. Şuraya bak.
Burada bu
Ne güzel şey yapmışlar.
duvarları.
Şöyle. Size her yeri gösterelim. Şöyle çok güzelmiş ama. Ay tam modern bir ev.
Çok canlı.
Çok canlı evet. Güvenlik var.